Hesabına 2013-2016 yılları arasında yaklaşık 1 milyon 700 bin liralık bir para transferi MASAK raporlarında tespit edildi. Bununla ilgili meclis üyesi olarak neler söyleyeceksiniz?
Efendim biz de geçtiğimiz Aralık ayının son günlerinde bundan haberdar olduk. Ulusal ve yerel basında konu haber olmaya başladıktan sonra konuyu takip etmeye başladık. Tabii ki bir meclis üyesi olarak Büyükşehir Belediye'mizin isminin geçtiği ve burada görevli bürokratlarımızın söz konusu olduğu bir konuyu dikkatle takip ettik. 11 Ocak'taki Büyükşehir Belediyesi olağan meclis toplantısına kadar da Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan ve kurumsal olarak Büyükşehir Belediye'mizden konuyla ilgili kamuoyundaki bu tereddütleri giderecek ve kamuoyunu aydınlatacak bir açıklama bekledik haliyle. Fakat o güne kadar böyle bir açıklama olmayınca 11 Ocak'taki toplantıda konuyu sözlü soruyla Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan konuyla ilgili bir açıklama yapmalarını ya da başlatılmış herhangi bir idari işlem varsa soruşturma gibi konuyu aydınlatmak maksatlı bu konuda kamuoyunu bilgilendirmesini, meclise de bilgi vermesini talep ettik. Ancak çok nahoş reaksiyonlarla karşılaştık. Orada gerek Büyükşehir Belediye Başkanı'ndan sert tepkiler, böyle bir rapor yok, böyle bir MASAK raporu yok bizim personelimizle ilgili, herhangi bir yolsuzluk yoktur diye. Ve meclis grubundaki CHP'li ve İYİ Parti meclis üyelerinden de çok şiddetli reaksiyonlar oldu. Ciddi bir gerginlik yaşandı orada. Akabinde biz tabii ki bu MASAK raporunun olup olmadığını araştırdık ve şu anda elimize geçti MASAK raporu ve maalesef, maalesef diyorum, Büyükşehir Belediye'mizin bünyesinde görevli, çoğu da üst düzey yönetici, genel sekreter, teftiş kurulu başkanı, efendim şirket yönetim kurulu üyesi, daire başkanı, şirket genel müdürü statülerinde görev yapan personelimizin 2013-16 yıllarına denk gelen dönemde 1 milyon 700 bin lira civarında bir para transferi muhtelif tarihlerde yapılmış. Bunu maalesef tespit ettik. Tabii ki bundan sonra ikinci meclis toplantısında, 13'ündeki meclis toplantısında konuyu yeniden mecliste raporu da izahat etmek suretiyle Büyükşehir Belediye Başkanımızdan bir tabii ki izahat bekledik. Ancak o gün de konu mecliste maalesef gündeme getirmemize müsaade edilmedi, söz hakkı verilmedi. Bu konuda öteden beri şikayetlerimiz var yani. Meclis çalışma yönetmeliği esaslarına uygun da yönetilmiyor yani. Muhalefetin söz hakkı ve soru sorma hakkı maalesef elinden alınıyor, kısıtlanıyor. Söz verilmeyince mecliste biz de konuyu bir basın açıklaması yaparak kamuoyuyla paylaştık. Durum şu anda budur.
Peki mecliste demokratik bir yönetim olmadığını söylüyorsunuz galiba. Bir de bu bürokratlar şu anda ne yapıyorlar? O 10 bürokrat ne yapıyor? Bir de bu para tabii başka bir soruşturmadaki daha küçük bir rakamdan dolayı ortaya çıktı bu rakamlar. Bir de onlara açıklık getirebilir miyiz?
Evet.
Sayı ne kadardı?
Şimdi bürokratların 2016 yıllarında para transferi yapılan bürokratların sayısı 10. Bunlardan 5 tanesi muhtelif gerekçelerle belediye görevleri sona ermiş, ayrılmışlar. Ancak 5 tanesi fiilen görevlerine devam etmektedir. Burada söz konusu olan miktar 1 milyon 700 bin lira. İlk bakışta insanların gözüne küçük bir meblağ gibi gözükebilir ama o tarihler için 1 milyon 750 bin liranın bugünkü karşılığı takriben 8 milyon gibi bir rakamdır. Biz şimdi son günlerde yine ulusal ve yerel basında takip ettiğimiz kadarıyla İstanbul'da yürüyen bir soruşturmada, Avcılar Belediyesi ile ilgili yürüyen bir soruşturmada iki ihale toplam tutarı 200 bin lira gibi bir rakamdır. Burada tabii ki rakamsal büyüklük çok önemli değil denilebilir ama orada iki ihalede 200 bin lira gibi bir rakam için 19 gözaltı, 6 tutuklama söz konusu. Kaldı ki Aydın Büyükşehir Belediyesi'nden de iki personelin talimatla ifadesi alındığını ve adli kontrol tedbiriyle serbest bırakıldığını biz biliyoruz. Bunları dikkate aldığımızda 1 milyon 700 bin liranın bugünkü karşılığı 8 milyon lira gibi bir rakamdır. Bunun herhangi bir incelemeye tabi tutulmaması, Büyükşehir Belediye Başkanı tarafından sanki böyle bir olay hiç olmamış gibi, böyle bir transfer hiç olmamış gibi geçiştirilmeye çalışılmasını biz anlamakta zorlanıyoruz. Şimdi biz geçen süre içerisinde öğrendik ki bir belediye çalışanı, bir genel sekreter yardımcısı beyefendi bir gazetede yayınlanan bu konuyla ilgili habere tekzip göndermişler. Şimdi ve tekzibinde bunun mesleki birikim ve tecrübesinin sonucu olarak verdiği eğitim hizmetleri, E-Yöntem Anonim Şirketi'nin verdiği eğitim hizmetlerinde eğitici olarak görev yaptığını ve bunun karşılığı olarak bir telif ücreti olarak parayı aldığını iddia etmişler.
Yani Erkan Karaaslan'ın şirketinde görev yaptığını ve oradan bir telif ücreti eğitim karşılığında, bunu demek istiyorsunuz galiba.
Bunu beyan etmiş. Tekzibindeki beyan böyle yani.
Hı hı, hı hı.
Aslında bence tekzip ederken bazı şeyleri de ayan etmiş eskilerin ifadesiyle, aşikar etmiş.
O ortaya dök.
Çünkü niye? Bir belediye personeli kamu görevli icra etmektedir. Bir kamu görevlisi yine o belediyeden ihale, eğitim ve danışmanlık hizmeti ihalesi almış olan bir şirketin eğitimcisi olarak eğitim hizmetine katılmakta. Buradan da para aldığını da beyan etmektedir. Bu da ayrıca incelenmesi gereken bir konudur.
Ne kadar almış peki?
Şimdi bu beyefendinin beyan ettiği telif ücreti aldım dediği miktar 3700 lira civarında bir rakamdır. Ancak bunu doğru bile kabul etsek, bu beyefendinin gerçekten telif ücreti aldığını bile kabul etsek, birincisi siz belediyenize eğitim hizmeti vermek üzere ihale almış bir firmanın eğitimcisi olarak eğitime katılıyorsunuz, oradan ücret alıyorsunuz. Sizin belediyenizde bu kadar nitelikli elemanlar varsa, 10 tanesi de bunun eğer eğitim için telif ücreti almışlarsa, sizin o zaman Erkan Karaaslan gibi bir ismin şirketinden eğitim ve danışmanlık hizmeti almanızın ne gereği var? Zaten sizin yeteri kadar kalifiye personeliniz varmış denilebilir yani. Bu soru sorulabilir.
Ayrıca bu beyefendinin iddiası doğru ise 3700 lira gibi bir rakam telif ücreti ise 2016 yılında bir hanımefendiye, belediyede çalışan bir hanımefendiye bir yıl içerisinde ödenen 368.500 lira neyin karşılığında ödenmiştir? Bu soruyu sormak lazım.
Aynı kişiler mi bunlar?
Tabii aynı MASAK raporunda adı geçen aynı şirketten kendilerine para transferi yapılan isimler bunlar. Yani 3700 lira telif ücreti ise 368.500 lira neyin ücreti? Bunu sormak lazım. Bir, iki, eğer bu 226 bin lira, 274 bin lira, 115 bin lira, 368.500 lira gibi ödemeler var. Bunlar ciddi rakamlar. O günkü tarihlerde bu personelin birinin değil, birden fazlasının bile yıllık ücret geliri, maaş ve ücret geliri bu rakamların çok altında kalır. Bunu dikkate aldığımızda böyle astronomik telif ücretleri almak için bu personel hangi nitelikli eğitim hizmetini vermiştir? Yani bunlar Nobel ödülü alacak kadar değerli bir roman yazsanız bile belki telif ücreti bu kadar bir şey alırsınız.
O kadar oldu.
Yani şimdi burada konu şu. Bu kadar işin, bu kadar üst düzey personelin genel sekreterden teftiş kurulu başkanına, genel sekreter yardımcılarına kadar bu kadar personelin sayın belediye başkanından bir habersiz, onun bilgisi olmadan, muvaffakati olmadan bir özel şirketin eğitim ve danışmanlık hizmetinde eğitimci olarak görev almaları ve bunu bir yıl değil, 2 yıl değil, 3 yıl değil, 2013-2016 yılları boyunca sürdürmeleri hayatın olağan akışına aykırıdır. Buradan sormak lazım. Bu personel bu eğitim hizmetini vermek için bu şirketle nasıl bir sözleşme yapmıştır? Bir iş akdi olması gerekir arada. Çünkü siz bir iş yerinde 2 saatliğine part time bile çalışacak olsanız günde sizin bir iş akdi yapmanız gerekiyor. Doğru. Şimdi başka türlü şirketler bunu muhasebeleştiremez gelirle gideri. Şimdi bir anonim şirketten bahsediyoruz. Aile şirketi değil. Bu sözleşmeler nasıl bir sözleşmedir? Var mıdır böyle bir sözleşme? Varsa bu sözleşmelerden Sayın Çerçioğlu bir haberdar mıdır? Onun muvaffakatıyla ve onayıyla mı yapılmıştır yoksa bilgisi dışında mı yapılmıştır? Bunun açıklanması lazım.
Peki Aydın Büyükşehir Belediyesi'nde bu bahsettiğimiz 10 kişinin dışında bu şekilde üst düzey bürokrat kaç kişi? Yani belediyede ne kadar var? Bu 10 kişi o üst düzey bürokratların ne kadarına tekabül ediyor acaba?
Şimdi şöyle söyleyebilirim. Yani genel sekreter, genel sekreter yardımcısı, teftiş kurulu başkanı, bunların sayıları sınırlı. Ama daire başkanı statüsünde mesela birçok daire başkanı var. Bunların hepsi buna katılmamışlar mesela. Bunlardan bir tanesi. Ancak yani Genel sekreter ve genel sekreter yardımcılarının neredeyse hepsinin bu işe iştirak etmiş olması da dikkat çekici.
Yani Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin A takımı diyebileceğimiz insanların hepsi bu MASAK raporunda tespit edilmiş.
Evet. Evet, Büyükşehir Belediyesi'ndeki üst düzey bürokrat diye yukarıdan aşağıya saymaya başladığınızda sayabileceğiniz 8-10 kişi hepsi bunun içinde yer almışlar. Bize göre bu para transferleri şüphelidir. İspat edilmedikçe, kamuoyunu tatmin edecek bir açıklama yapılmadıkça ve bunlar belgelenmedikçe biz buna şüpheyle bakmaya devam edeceğiz. Bize göre
Peki efendim, çok özür diliyorum, cümlenizi kestim.
estağfurullah.
Büyükşehir Belediye Başkanı Özlem Çerçioğlu'nun burada ne yapması gerekiyor? Ne bekliyorsunuz siz?
Şimdi bizim beklentimiz şu. Tabii ki Özlem Çerçioğlu hakim değildir, savcı değildir, bunları direkt mahkum edecektir demek istemiyorum. Ancak bir üst yöneticinin yapması gereken şey, mahiyetindeki personelle ilgili böyle bir iddia bile ortaya çıksa, bırakınız bir MASAK raporunu, bırakınız bir resmi belgeyi, delil niteliği taşıyan bir belgeyi, bir iddia bile ortaya çıksa, bunun için sistem kurulmuştur. Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bir teftiş kurulu vardır. İdareci bu teftiş kurulunu harekete geçirir. Teftiş kuruluna bir inceleme yaptırır, önüne bir rapor gelir. Eğer burada teftişin sonunda bir suç ya da hakkında suç şüphesi bulunan personel söz konusu ise zaten üst yöneticinin yapması gereken iş bunu adli makamlara suç duyurusunda bulunmaktır. Bunu yapmalıdır. Ancak yapamıyor şu anda. Yani hala aslında iş işten geçmiş değil. Şimdi hala yapabilir bunu. Fakat ben yapamadığını düşünüyorum. Niye derseniz bize göre tuz kokmuş durumdadır. Neden? Çünkü burada görev verecek olduğu makam teftiş kurulu başkanıdır. Ona talimat verecek, bu konuyu soruştur diyecek ama MASAK raporunda adı geçenlerden birisi olur. Yani tuzun koktuğu bir yerde neyle bu işi telafi edecek? Ama hala bir seçeneğin olduğunu ben düşünüyorum. Kendi teftiş kurulunu harekete geçirebileceği gibi, herhangi bir belediye başkanının yapacağı gibi Sayın Çerçioğlu burada bakanlıktan, İçişleri Bakanlığımızdan konuyla ilgili bir müfettiş talep edip hem hakkındaki şüpheleri ortadan kaldırabilir, üzerindeki töhmeti ortadan kaldırabilir, hem vazifesini yapmış olmanın rahatlığını yaşayabilir, hem de belediyenin içerisinde varsa eğer, kimseyi peşinen suçlamıyoruz, kimseye peşinen suç isnat etmiyoruz ama bir iddia var, bir şüphe var, ortada bir MASAK raporu var. Bunlar ezbere kaleme alınmış şeyler değil, uzun ayrıntılı çalışmaların sonucunda tespit edilmiş kayıtlar bunlar. Bunları incelettirebilir ve varsa gerçekten suçu kusuru olanlar onları da adliyeye havale eder, yargıya havale eder ve kamuoyunun vicdanını da rahatlatır ve herkesin üzerindeki, aklındaki şüpheyi de ortadan kaldırmış olur diye düşünüyorum.
Efendim isim, soy isim ve göreviniz.
İsmim Mustafa Arı, AK Parti Büyükşehir Meclis Üyesi, hali hazırda Büyükşehir Grup Sözcülüğü görevini yürütüyorum.
Teşekkür ediyorum efendim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Şimdi Gökhan